Burada her gün, her an ölümle iç içe yaşıyoruz.
Varlığın yolunda ey aziz vatan, ne canlar verildi Çanakkale'de, onlar ki ölmedi. Koynunda yatan şehitler dirildi Çanakkale'de. Yıl dokuz yüz on beş, yer Çanakkale, kırlarda çiçekler tomurcuk lale. Bu ne garbı afet koptu velvele, künyeler soruldu Çanakkale'de. Kıyamet mi koptu? Sur mu üflendi? Ya Rab bu ne afet gökleri deldi. Yeryüzünün altı üstüne geldi, bağrımız yarıldı Çanakkale'de. Vatan baştan başa ahı figandı. Ot tutan sineler yandı ki yandı. Bir millet tek vücut oldu uyandı. Kıyama duruldu Çanakkale'de. İlkbaharda döndü mevsimler güze. Serpildi serviler bayıra düze. Cephede düşmanla geldi göz göze. Etten set örüldü Çanakkale'de. Tomurcuk çiçekler koptu dalından. Vurulup göksünden ya da alnından, ayrıldı üç günlük taze gelinden, cepheye sürüldü Çanakkale'de.
Henüz gençlik baharının başında, boy atan fidanlar on beş yaşında, vatan için vuruştular koşunda, toprağa serildi Çanakkale'de. Şehitler düştükçe bir bir toprağa, sağ kalan sarıldı şanlı bayrağa. Ya Allah diyerek kalktı ayağa, alnından vuruldu Çanakkale'de. Yedi düvel, yedi koldan saldırdı. Koca Seyit düşmanları yıldırdı. iki yüz on beş okka gülle kaldırdı. Mucize görüldü Çanakkale'de. Zaman yoktu düşünmeye durmaya. Vinç dağılmış, mecal yoktu kurmaya. Nişan aldı o seyanı vurmaya. Zincirler kırıldı Çanakkale'de. Kim diye sorarsan koca Seyit'i, her ana doğurmaz öyle yiğidi. Ecdadından almış vatan öğüdü, süngüye sarıldı Çanakkale'de. Sözün, ifadenin bittiği yerde, canların ölümü tattığı yerde, binlerle güneşin battığı yerde maksuda erildi Çanakkale'de. Onlar vatan için serden geçtiler. Anadan, atadan, yerden geçtiler. Hak yolunda bütün vardan geçtiler. Bir vatan kuruldu Çanakkale'de.